Herkese yeniden merhaba. Bugün Discord Bot kodlama serisinin dokuzuncu bölümüyle birlikteyiz. Bu dersimizde yardım komutlarını yapacağız ve bitireceğiz. Hemen başlayalım. Komutlar kısmından Discord template diyorum ve buraya yardım yazıp dosyamı oluşturuyorum. Bu şekilde hızlı dosya oluşturmanın komutu basit. Ayarlara geliyoruz. Editör kısmından File and Code Templates'e geliyoruz. Buradan yeniye basıyoruz. Hatta ben şurada yaptığım üzerinden göstereyim. Yeniye bastığınızda bu şekilde bir yer açılacak. Buraya istediğiniz bir isme verebilirsiniz. Buna da dokunmayın. Ardından template oluştuğunda içinde hangi kodların olmasını istiyorsanız buraya yazın. Ve tamam bastıktan sonra kaydedilmiş oluyor. Discord template üzerinden yeni bir dosya açtığınızda bu şekilde her şey hazır gelecek. Tek tek uğraşmamış olacaksınız. Bir tek şurayı değiştireceğim. Sınıf isimlerini. Yardım komut diyeceğim ben bunu. Ardından buraya da yardım komut diyorum. Ve kodlamaya başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak şuraya self bot eşittir bot diye tanımlayayım. Ardından command saniye command nokta command dedim buraya ve async def yardım diyorum. Komutumuzun adını yardım olsun. İçine self direkt geldi zaten kendisi. Ben mesajımızı giriyorum. Buraya da string gelecek. Bu string ne olacak? Hemen şöyle göstereyim. K M yardım yazdığımızda bundan sonraki gelen diğer kısım string olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi eğlence, bilgi, admin gibi komutlar var. Şimdi gelelim buraya. Eğer string eşitse yardıma, ben zaten bir tane embed hazırlamıştım daha önce uğraşmamak için, direkt onu yapıştırıyorum. Ee, buradan bakayım bir şey kaldıracak mıyım? Evet, icon U R L ve description var. Şunları hemen bir nerede vardı? Icon U R L vardı burada ve description. Description'ı kendimiz yazacağız. Ve icon U R L de buradan, tamam. Self icon U R L dedim ve buradan bot nokta icon U R L'i çektim. Ardından self nokta description, ama ben bunu des diye kısaltmışım. Bunda ne yazmışım burada description'ı? Bir Discord botu demişim.
Hatta şuraya almadı. Şu şekilde. Bakalım burada var mı description ile ilgili bir şey? Hayır, yok. O zaman direkt bu description'ı buraya alalım ve buradan çekelim. Şöyle buraya geldim. Self nokta des ve bunu buraya yapıştırdım. Şimdi buradan da bot nokta desc olarak çekiyorum. Hemen bunu bir test edelim. Çalıştıralım buradan. Açılsın hemen botumuz. Tamamdır, açıldı. Öncelikle diğer bot aktif görünüyor ama muhtemelen bunlar birbirine karışır. Deneyelim. K M yardım ve yardım dedim. Evet. Muhtemelen karıştı. En iyisi şu botu biz bir atalım. Aktif kaldı çünkü o. Şimdi K M yardım ve ardından yardım diyelim. Ve çalışmadı. Neden çalışmadı? Komut bulunamadı dedi. Evet. Her zamanki gibi şuraya komutumuzu load etmeyi unuttuk. Load extension commands nokta yardım dedim. Aslında bunu İngilizce yapsam daha iyi olurmuş. Neyse. Şu yardım olacak. Tamam. Şimdi tekrar çalıştıralım. Tamamdır. Botumuz aktif oldu. Şimdi tekrardan K M yardım yardım diyoruz. Ve aynen bu sefer istediğimiz şekilde geldi. Buranın U R L'i çekmedi. Neden bilmiyorum, muhtemelen sitede e, konuşamadım. Sitedeki U R L'in linki değişmiş olmalı. E, şimdi yapmamız gereken ne var? Şu eğlence, bilgi ve admin, şunu kaldıralım. Bunu zaten yapmadık. Eğlence, bilgi ve admini tek tek sıralayalım. Hatta şunu alalım şu şekilde. Şuraya bir elif diyelim. Ee, burada eğlence. Biz eğlencede neler yapmıştık? Bakalım hemen. Eğlencede bu dört GIF komutunu yapmışız. Buraya geliyorum. Ee, evet kaldım şu an. Bir saniye. Heh. Burada biz bu GIF'leri nasıl çekmiştik? Şu şekilde miydi? K M aşk diyelim mesela. Birinci ve ikinci. Tamam, ikinci gerek yokmuş zaten. Bu şekildeymiş. Tamam. O zaman gelelim buraya. Şunları silelim. Buraya K M aşk dedim.
Ve buraya et kullanıcı. Bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Benim aklıma şu an bu şekilde daha mantıklı geldi. Böyle yapıyorum. Ee, aşk, çekiç, tebrik ve teklif. Şuna çekiç miydi? Çek, yani Türkçeydi galiba. İşte böyle karıştırabiliyorum arada. Buna da aynı şekilde kullanıcı diyorum. Hatta şunları düzeltelim. Teklif vardı. Tekliften sonra tebrik vardı. Şunu da tebrik dedim. Şimdi aşkı itiraf eder diyelim bunun açıklamasına. Buna da birine çekiç fırlatır. Evlilik teklifi eder diyelim buna da. Hızlıca, çok özenmeden geçiyorum ama siz bunları uğraşarak, düşünerek hızlı, daha böyle zamanınız varken yapabilirsiniz. Ben çok vakit kaybetmemek için bu şekilde yapıyorum. Birini tebrik eder diyelim bunu da ve bitirelim. Ardından şuna da eğlence komutları dedim. Tamamdır. Aslında yardım da kalsa evet daha iyi olur. Çünkü yardıma ait. Bunu da olduğu gibi kopyaladım. Yardımdan sonra bilgi var. Bu bilgiye ne yazacağız? Hemen bir bilginin kodlarına bakalım. Hemen girelim buraya, ne yapmışız? Aslında bilgi için yapabileceğimiz bir şey yok ki. Bir tek bilgide, aynen bilgi değil, tüm hepsini bu şekilde yazdırmışım. O yüzden o bilgiyi de kaldırabilirim. Ardından admin var. Şu ikisini kapattım ve admin açtım. Admin'de yenile demişiz. İlk önce şu yenileyi halledelim. Ve admin yazdım. Yenile ve dosya. Ee, bu da komut dosyasını yeniler diyelim. Başka temizle var, rol var. Şuraya temizle yazdım. Şuna da rol yazdım. Bunu kaldırdım. Ee, temizle de ne yapıyordu? Sohbeti temizliyordu. Şöyle miktar dedim. Şu şekilde. Ee, sohbetteki yazıları temizler. Rol, üyelerin rollerini kontrol ediyordu.
Üyenin rollerini kontrol eder dedim. Bakıyorum başka ne kaldı? Başka da bir şey kalmadı. Şimdi buraya gelelim. K M yardım yardım diyelim. Eğlence ve admin geldi. K M yardım eğlence diyorum. Ve burada komutları listeledi. K M yardım admin dedim. Aynı şekilde burada da dosyaları listeledi. Yardım kısmı bu kadar. Sanırım aklıma başka gelecek olan bir şey de yok. Siz bunları istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Ben kısa olsun diye, video kısa olsun diye biraz biraz hepsinden yaptım. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.